Bir de konfor seven bir arkadaştır. <laughs> Ne zaman e, böyle asortik bir yere turneye gideyim gelir. Adıyaman'a gideyim gelmez. Antalya'ya gittik bir gün. Hemen geldi tabii. Oteller güzel ya orada. Büyük oteller. Girdik otelin birinin içine. İşimiz var orada. Ekstra diye, diye tabir edilen işlerden biri. Verdik valizleri. Odaya çıkacağım. Abi dedi. Efendim. Sauna var burada dedi. Oğlum görgüsüz ne olmuş sauna varsa. Gel dedi girelim falan. Ödem atarız. Bunları ödem zannediyor gerizekalı. otuz yıldır gazı var. İpragazda yok lan o kadar gaz. Şişmansın oğlum anla işte lan. Gazın mazın yok yani. Han dedi ödem atarız falan dedim ya. Abi beni yalnız bırakma ne olur falan. Senin de yorgunluğunu alır. Yoldan geldik o kadar bıdı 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 konuşuyor. Peki dedim yürü. Hayatımın en yanlış kararlarından biri. Havlu yetmedi böyle ba- bağladılar havlu. Romeo Juliet'i sarkıtıyor falan. Aradan meme fırlıyor Kleopatra memesi gibi. Saunadan içeri bir girdim. Böyle bir de içeri naneli bir şey atmışlar. Nefes aldıkça bağırsağıma kadar yanıyor. Girdiğim an pişman oldum. Burnumdan kıçımdan dumanlar çıkıyor. Cengo dedim ben kötü oldum oğlum dedim. Çıkalım falan abi bende de görüntü gitti falan diyor. Çıkışı bulamıyoruz. Herifin birinin kucağına düştüm. Ölmüş pezevenk haberi yok. Kadın zannetti beni. Seni kim gönderdi güzelim kimse falan. Buradan bağlayınca tabii sakata geldik. <laughs> Dışarı çıktık dedik abi şimdi soğuk suyla duş alacağız dedi. Dedim manyak mısın? Bardak gibi çatlamaya mı çalışacağız? Niye soğuk suyla duş alıyoruz? Hücreler açılıyor diyor. Bir itti beni suyun altına böyle hani mukavvayı kıvırısı ya suyu bir yedim böyle ala böyle yol yaptı böyle su vücudumda çatır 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 çatladı yani. Şimdi dedim masaj alıyoruz bitiyor abi dedi. Yattık masaj salonuna girdik böyle bir göbek taşı var. Ben yattım taşa taş maş kalmadı. Vallahi Galapagos kaplumbağası gibi öyle duruyorum. Masör geldi başladı beni yoğurmaya. Birkaç dakika sonra heriften zorlanma sesleri gelmeye başladı. Tevekkül değil herif böyle yaptı. Abi yardım etmezseniz bitiremeyeceğim abi. O çünkü insan zannetti arazi çıktı. Bayağı tarla işi var yani böyle çat çat. <laughs> Domatesleri buraya mı ekeyim biberini nereye koyayım falan. Fakat o kaldığımız oteli de anlatmak isterim kıymetli misafirler. Gerçekten kabus bir oteldi. Güzel bir mimarisi var. Su Otel diye bir otel. Fakat benim için büyük kabus oldu. Her yer ayna otelde. Dedim inşallah odada da böyle her yer ayna değildir. Anam odaya bir çıktım her yer ayna. Her yer ayna. Küre filminin içindeyim. Fantastik bir durumu var. Fanteziye açık. Güzel. Fakat benim fantastik bir durumum yok ki. Yazın klimayı açınca sesim kısılıyor. O yüzden klimayı açamıyorum. O yüzden çıplak yatıyorum. Nasıl uyuyayım? Her yer ayna. Sağa dönüyorum aynadan bunu görüyorum. Bilim kurgu filmi gibi. Bunlar dünyayı ele geçirmişler. Uçsuz bucaksız gidiyor aynanın içinde. Sola dönüyorum ayna. Götler Vadisi. Yürü. Çok uzaklardan çükümü görüyorum böyle. Merhaba. Tuvalete gidiyorum üç ata beraber böyle.
İki saat falan uyuyabildim. Anam sabah oldu. Böyle bitik o, o durumdayım ama kabuslar devam ediyor. Resepsiyonda Fatih Terim'i gördüm. İşte benim için gerçek kabus o an başlıyor. Fatih Hoca'yı çok severim, o da beni sever. Görüşürüz de. Fakat oyun öncesi görmek istediğim son insan. Çünkü yıllarca taklidini yaptığım için o jestler, mimikler yüzüme bir şekilde yerleşmiş. Onunla konuşunca birkaç saat kendim olamıyorum. Bir gördüm onu, bitti zaten. Bütün oyun konsantrasyonum şu kadarcık kalmıştı, o da gitti. Çağırdı beni böyle. Gel bakayım buraya dedi. Ne yapıyorsun sen? Gel buraya gel. Hayırdır dedi, benimle mi uyudun? Kaşın gözün düşmüş falan filan. Dedim öyle uyuyamadım, ne yapayım ha. İki Fatih konuşuyoruz karşılıklı. Dedi hayırdır niye uyuyamadın falan. Dedim ayna var ya, aynayı al Sabri'yi koy falan, tartışıyor. Bu dolmuşlar, minibüsler tabii sıkıntı çektiğimiz yerler. Bunların komedisi bir farklı oluyor. Durum komedisi, hepimizin yaşadığı durumlar. Fakat sıkıntı hiç tahmin etmediğiniz yerlerde sizi bulabilir. Yani sadece böyle toplu taşıma araçları falan bir durum değil. Mesela plajlar. Plaj ki değil mi? Parayı basmışız gelmişiz. Mutlu olmayı hak ettiğimiz yegane yerlerden biri. Fakat plajda sinir bozucu çok şey olabilir. Misal ergenlik döneminde azmış arkadaşlar bulunur böyle. Güzel bir kız görünce kuma yüzüstü Arizona kertenkelesi gibi yatıp yer kabuğunu delmeye çalışırlar. Şimdi onların kalktığı yerlere plaj şemsiyesi dikebilirsiniz. Biz bu tip eserlere sanat tarihinde yere batan sarnıcı diyoruz. Eğer çadır falan kuracaksanız hani çukur mukur açmak için uğraşmayın, yorulmayın. Kullanın bu çocukları.
Beyler şöyle yatın bakayım. Bu arkadaki çok acayip su çıkarttı geçen gün çok.
Yüklen, yüklen sen.
O da bir şey mi? İsmetler iki petrol çıkar.
<laughs> Yine başka sıkıntılar da vardır. Mesela size sorayım, ne geliyor aklınıza? Ne gibi bir sıkıntı olabilir plajda? Var mı katılmak isteyen diyaloğa? Hı? Ne? Pardon? Devam?
Yok bir sıkıntı diyor.
<laughs> Kaydı var.
Yok, daha önce bana bildirilmedi, o yüzden siz devam edin.
Mesela denize işeme olayı. Herkes denize işer, işemiyorum der. Denize işeme yalanı budur.
Nuri abi. Abi çok sıcak, ben mi gireyim çıkayım?
Dizin oynuyor şerefsiz. Hele şunu söylerse kesin salar sintineyi.
Soğuksa girmem de bir belime kadar deneyeyim değil mi? Buraya kadar geldik, paraya yazık ondan diyorum. Tamam bekle sen.
Dalmayın buraya, dalmayın, dalmayın. Yok baba girilmez buz gibi, sen ne yapıyorsun?
Yine bizim milletten başka denize girince boy verme ihtiyacı hisseden kimse yoktur.
Süleyman boy ver amına koyayım, boy boy. Süleyman öldüğü yere gitmeyin. Dün de Ali abi öldü, iki kişi kaldık lan, böyle zevk mi olur? Jurassic Park gibi her gün birimiz gidiyor.
<laughs> Yine plajlarda bazı abiler denize girince yaratıklara dönüşüp sesler çıkarırlar ve bütün gün boyunca dişisi karşı koydan cevap verir. Yaban fokunun çiftleşme çağrısı. Yine plajlarda ergenlik dönemindeki bu azmış arkadaşları gaza getiren kızlar vardır. Aykut! Aykut!
Kadın, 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 kadın.
Aykut ne haber? Aykut sana bir şey soracağım ya. Filiz söyledi de inanamadım, oha falan oldum yani. Sen şimdi buradan dalıp ta limanın oradan çıkabiliyor musun?
Öyle mi dedi?
Evet.
Ben çıkıyormuş değil mi? Çıkacağız artık tabii çıkıyoruz. Ben bir abdest alayım geleyim o zaman.
Efendim?
Yok bir şey diyorum, çıkıyoruz tabii çıkacağız.
Şuradan boğularak çıkabiliyor. Aykut yine de inanılmazdı biliyor musun? Ya bir şey daha soracağım. İskelenin en tepesinden suya böyle sırt üstü atlayabiliyor musun sen?
Ağzıma sıçayım kendimin o zaman. Ne zaman yapmışım öyle bir şey ben?
Efendim?
Yok bir şey yok tabii tabii çatlayacağız tabii. Bunu da mı Filiz söyledi?
Evet.
Bir ayar çekeceğim ben onu artık anlaşıldı.
Efendim?
Yok bir şey yok. Bak vermeyeceksen uğraştırma beni kurban olayım.
Aykut ne diyorsun ya?
Yok sana demedim diyorum bir dakika. Sen annemlere haber verirsin artık tamam mı?
Öyle bir canı yanar ki böyle suya vurunca çat diye. Yine de kızın yanında ağlamaz, açılıp öyle ağlar. Aa. Nereden biliyorum değil mi Aykut? Yaşadık yani. Kardeşimle ikimizin toplam kilosu iki yüz altmış civarı. O da benim gibi yani. Bir gün biz plajda kano kiraladık. Plaj sakinleri için matematik problemine dönüştü. Adamlar çözemiyor ki olayı.
Hayri abi gel gel.
Ne oldu? Ne var orada ya?
Abi orası en az on metre derinlik değil mi?
Ha?
Bunlar suda nasıl oturuyor?
Suda oturuyor lan bunlar.
Abi onu diyorum ben de ya, kafayı yiyeceğim ya.
Allah'ın bir hikmeti ne bileyim şey falan. Tüylerim diken diken oldu vallahi billahi.
Kano gözükmüyor ki. Kano derinlerde. Basıncı yiyince suyun yüzeyinde duble meme ve kürek var. Hayır, balıklar için de sürpriz.
kırk senelik kefalim böyle göt görmedim.
Bir keresinde muza bindik. Muza sürat teknesine bağlı muz böyle. Biniyorsun, üç saniye sonra düşüyorsun.
Seviniyorsun.
Para da gidiyor çok akıllıca. Deneyenler vardır mutlaka burada. Ben bir bindim, baba beni düşüremiyor ki.
Sigara falan içiyorum. Baba Bodrum'a da gidelim böyle.
Ahtapot gibi bir yapıştım. Çıldırdı herif böyle yapıyor.
Taşlara vuracağım seni ibne.
Daşa vuracakmış beni. Ayırdım abi, ayırdım, ayırdım. Bak şişmansanız eğer deniz kestanesine basmak gibi bir sorununuz yok. Kestaneler kendi kaçıyor. Poseidon gibi yürüyorum suda böyle.
Rıfkı abi koru kendini vallahi bu ne diyor böyle.
Benim salak kardeşim tutturdu bir gün çadır alalım diye. Kamp yapacakmışız. Cengo dedim, ne çadırı, bir sana bak bir bana bak. Biz rahat edemeyiz oğlum dedim ya. Double yatakta bile anca rahat ediyoruz. Ne yapıyorsun? Abi dedi hep böyle konuştun sen yıllarca. Ondan biz zaten böyle şiş, şişko olduk, alalım çadır, zayıflayalım falan. Peki dedim gel. Katalogdan seçtik çadırı. Aç bak değil mi? Katalogdan çadır alınır mı? İki kişilik yazıyor diye biz salak gibi aldık. Biz iki kişi miyiz? Alınca kıllandım zaten. Ekmek gibi kolumun altına aldım çadırı gidiyorum. Cengo dedim bunun içine nasıl gireceğiz? Abi dedi açılınca o yarasa gibi oluyor diyor. Bir açtık yarasayı bir buçuk metrekare. Bir girdik içine başka hiçbir canlıya yer kalmadı. Sivrisinek bile bizi sokmak için ricada bulundu.
Abi bir sokayım çıkayım kurban olayım ben. R H pozitif kanamalı sivrisinek abi. Bir kıçından benim gideyim kurban olayım benim adı abim benim. Sağ ol, Allah razı olsun sen de benim benim abi.
Poşete konulmuş tavuk gibi olduk. Teyzenin biri gördü çadırı böyle yapıyor.
Aa gima torbası.
Kamp tuvaletleri ayrı bir rezalet. Minicik yaparlar onu. Bir girersin içine duvar koluna geçer böyle. Aa! Tam pozisyonunu alırsın bir bakarsın elin çeşmeyle bacağının arasına sıkışıyor. Tam bacağını öne alırsın bir bakarsın üç kiloluk bir çekirge sana bakıyor. Çır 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 çır. Sıçıyor musun? Üstüme sıçratma. Örümcekler duvardan bağırıyormuş gibi.
Götür gelin götür gelin götür gelin götür gelin.
Discovery çekim yapıyor içeride. Kamp tuvaleti kadar haşeratın bol olduğu başka bir yer yoktur. Cengo dedim otele gidelim. Gitmez olaydık. Otel açık büfeymiş. Personel tedirgin oldu.
Amirim şişmanlar giriş yaptı tamam.
Eyvah eyvah, Almanların yemeğini de yediler. Al al o jambonları al oradan, al oradan, al al. al.
Resepsiyonda Fatih Terim'i gördüm. İşte benim için gerçek kabus o an başlıyor. Fatih Hoca'yı çok severim, o da beni sever. Görüşürüz de. Fakat oyun öncesi görmek istediğim son insan. Çünkü yıllarca taklidini yaptığım için o jestler, mimikler yüzüme bir şekilde yerleşmiş. Onunla konuşunca birkaç saat kendim olamıyorum. Bir gördüm onu, bitti zaten. Bütün oyun konsantrasyonum şu kadarcık kalmıştı, o da gitti. Çağırdı beni böyle. Gel bakayım buraya dedi. Ne yapıyorsun sen? Gel buraya gel. Hayırdır dedi, benimle mi uyudun? Kaşın gözün düşmüş falan filan. Dedi böyle uyuyamadım, ne yapayım ha. İki Fatih konuşuyoruz karşılıklı. Dedi hayırdır niye uyuyamadın falan. Dedim ayna var ya, aynayı al Sabri'yi koy falan, tartışıyor. <laughs> Çok etkileyici adam. Yani Euro iki bin sekizde bütün dünya etkilendi. Türklerin sistemi ne? Ne sistemi ya? Baksana kulübeye. Şöyle bir şey duruyor orada. Ondan hala motivasyon mu var? Niye son dakikalarda sıkıştırdık bütün golleri zannediyorsunuz? <laughs> Ben futbolcuların arasındaki diyaloğu duyabiliyorum. Arda bir dakikası kaldı. Sıçacak ağzımıza bir şey yapın kurban olayım. Rüştü bile gol pası verdi. Alın lan benden gitsin diye. Dünyanın en iyi kalecisi Peter Cech o golü nasıl yedi zannediyorsun? Bir daha seyret bak. Tam top alacak Fatih Hoca ile göz göze geliyor. Çok özel biri. Yabancı dilde bile kendisi olabiliyor. Bütün o gücü hissediyorsun yani. Bu çok büyük bir maharet. Today, very important match, you know. Very difficultly, yes. But if you want to force, if you want to attack football, you must faster. Can we do it? I think so, no. Game okay, game beauty, sometimes beauty. But look to the tabela, tablo, tabloya. What can I do? I will always love you, yapacak bir şey yok. Yani. Severim ayrı. Bir reklam çekse de Fatih Hoca, anlatsak burada, onun reklamları her zaman böyle dişi olur, güzel olur yani. Futbolcuları reklamlarda oynatıyorlar da ha, olmuyor, soğuk bir malzeme. Yani futbol böyle sert bir şey, askeri bir şey, reklamda pek çalışmıyor. Yani Ronaldo bile olmamış. Vermişler eline bir şampuan. I am Cristiano Ronaldo, I use the clear for men. Bulgar gümrüğünde viski kaptırmış gibi.
Değil mi? Ah, use the clear for men komşu, nema problemi kaldı. Four euro. Black Label, Jack Daniels, yes. <laughs> Bak Barış Özbey'i oynatsan daha sıcak olur. O gurbetçi futbolcuların aksanları bir enteresan. Komik latif yani. Ben Barış Özbek bunu kullanıyorum. Çok güzel oluyor. Çok seviyoruz ya. Hakan abi de kullanıyor, o da seviyor. Çok güzel köpürüyor böyle ya. Köpürmahan çok güzel oluyor yani. <laughs> Güzel olur.